Tatam!
Kudret ne güzel şeyler almışsın.
Ya ben bu internet alışveriş olayını çok sevdim.
Büyük olan bana mı?
Yok uzaylılara.
Yazıklar olsun.
Aç, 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 açtı.
Bir damacana su bu.
Şimdi şöyle Mars'a gidiyorlar, orada su yok ya, en iyi hediye bu olur diye düşündüm.
Babacığım Mars'ta su bulundu.
Evladım bulundu, onu çıkartması ne kadar pahalı sen biliyor musun?
Ama bonusta yılbaşına özel yüz T L bonus var.
Ya bunları niye en son ben öğreniyorum be?
Gideyim de bir çay demleyeyim de şunla. Rezil ettin bizi uzaycıklara.
Tamam, uzaylılara yılbaşında ne hediye alınır enter. İlk çıkanı şu an internetten alıyorum, bitti tamam.
Siz de hemen bonuslu olun. Bonus üye işyerlerinden yapacağınız market, elektronik, giyim ve kozmetik sektörlerinde her ikinci yüz yirmi beş lira ve üzeri alışverişte yirmi, toplam yüz lira bonus kazanın.